Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, güzel küçük bir açılımla geldim sizlere. Aklınızdaki kişiye bakacağız. Sizin aklınızda gerçekten şu ara enerjisi nedir? Ne düşünüyor? Adım atmak istiyor mu? Hala geride mi duracak? Ya da aranızdaki ilişki nasıl bir durumda? Bunlara bir bakacağız. Yani aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Ne hissediyor? Ve yakın bir e, vade içerisinde de sizler adına neler yapmak istiyor? Bunlara bir bakalım. Evet, her zaman dediğim gibi küçük e, minnak bir e, hatırlatma. Videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. iki yüz T L emoji satın alan arkadaşların tek sorunu Instagram'dan yanıtlıyorum. Kişisel ve özel bakım için danışmanlık almak istiyorsanız Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz canlarım. Evet, her zaman söylediğim gibi bu açılımı sizlere şifa almasını niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. İnşallah en doğru kanallardan, inşallah en doğru mesajları da almayı niyet ediyorum yine sizler adına. Şifa olsun inşallah. E, lütfen e, verdiğim vadeleri ve söylediğim şeyleri hayatınıza çekmek istiyorsanız, yani enerjiyi harekete geçirmek için mutlaka beğeni yapıyoruz ve abone oluyoruz arkadaşlar. Yoksa e, bu enerji size dahil olmayacaktır. Lütfen boş dinlemeyin derim. Beni takip edenler zaten biliyordur ama yeni gelenler için küçük bir hatırlatma olsun. Evet, haydi bakalım. Bugün sadece enerji kartlarımız ve katinamızla başlayan, yani e, bununla yapacağız açılımı. Haydi bakalım. Şöyle sakin bir yerde dinleyin lütfen. Enerjinizi verin. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Onunla şöyle güzel anları düşünün paylaştığınız. Yani güzel ve pozitif şeyler düşünün arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Bu açılım beni sevenlere gitsin. Yorumlarda da mutlaka eğer bu açılım size uyuyorsa aldım kabul ettim demeyi lütfen unutmayın. yedi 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 olarak da mühürleyin arkadaşlar. TikTok ve Instagram'ı da lütfen takip edin. Evet, haydi bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin enerji alanına bir girelim. Bakalım aklınızdaki kişi şu an hangi enerji alanındaymış. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, şu an açtığım açılıma göre birçoğunuzun yasak aşk yaşadığını görüyorum arkadaşlar. Yani üçlü ilişki çemberinde olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişi eğer evliyse arkadaşlar, e, şu ara özellikle dörtlü vadedir. <clears throat> Ailesiyle ilgileniyor olabilir. Ailesinin bir takım e, sağlıksal problemleriyle ya da kendinin biraz sağlıksal problemleriyle ilgileniyor olabilir. Yani bu ara biraz aileye doğru, yani eş faktörü ya da çoluk çocuk ya da kendi anne babası da olabilir arkadaşlar.
Yani kendi ailesine doğru yöneldiğini ve onların e, sanki bir takım işte ihtiyaçlarıyla uğraştığını söylüyor. E, bir kısmınızın aklınızdaki kişi de arkadaşlar ev almak, ev satmak ya da ev içerisinde tadilat ya da ev yenileme gibi durumlarla ilgileniyor olabilir. Hatta bu evle alakalı durumlarda siz de ilgileniyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, belki bir kısmı için aklınızdaki kişi değil de siz belki de ev değiştirmek, ev almak, ev satmak ya da ev içerisinde bir takım tadilat ya da yenileme yapıyor olabilirsiniz. Yani hangi enerjiye uyumlanıyorsanız lütfen onu almanızı rica ediyorum. Onun dışında dediğim gibi üçlü ilişki açılımı görüyorum şu an çoğunluğunuzda, hatta yüzde doksanınızın aklınızdaki kişi evli olabilir dediğim gibi ya da siz de evli olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş, yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Eğer yasak aşk yaşıyorsanız aklınızdaki kişi sizi çok fazla özlemiş, çok fazla arzuluyor, çok fazla istiyor ve çok fazla rüyalarda görüyor diyebilirim. Ee, evet, aklınızdaki kişiyi çok seviyorsunuz. Onunla böyle bir gizli de olsa bir bağlantı içerisindesiniz. Hissiyatlerinizin evet karşılıklı olduğunu ya da ondan kopamadığınızı düşünüyorsunuz. Doğrudur. Birçoğunuzda gerçekten ruh eşi bağlantılığınız var arkadaşlar. Belki bunu hissediyorsunuz ya da hissetmiyorsunuz ama var. E, aklınızdaki kişi de sizi seviyor. Merak etmeyin. Enerji alanı aktif. Ya lakin aktif derken şu an belki bir adım atmıyor olabilir. Yani şu an aklınızdaki kişiden ses soluk çıkmıyor olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi eğer aklınızdaki kişi evliyse eş faktörü, çocuk faktörüyle ilgileniyor olabilir. Eğer ki aklınızdaki kişi evli değilse anne, baba, kardeş gibi bir takım faktörlerle ilgileniyor olabilir. Evet. <clears throat> Hemen şöyle şuradan alalım. Düşüncelerine inmek istiyorum. Evet. Evet, aklı, yani birçoğunuzun gerçekten aklınızdaki kişi evli arkadaşlar. Kartlar ısrar ve ısrar bunu söylüyor. Yine söylüyorum, yine söylüyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle yasak aşk yaşıyorsanız aklınızdaki kişi e, özellikle birli bir vadeli çok fazla yasak aşk yaşadığı kişiyi düşündüğünü ve onu arzuladığını, e, onu düşündüğü zaman çok mutlu olduğunu ve kendi hayatını biraz dediğim gibi sağlıksal ve e, biraz da iş ya da parasal sıkıntılarla uğraştığını söylüyor. Yani bu ara biraz e, sanki sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. Bir de e, kaybetme korkusu.
Belki de üçlü ilişki yaşıyorsa bu ilişkinin ortaya çıkmasından korkması, eş faktörünün çok fazla belki kıskanması ya da sorgulaması. Ee, yani bunlar da ön planda ve e, yasak aşk yaşadığı kişiyi de kaybetmekten korkuyor. Dediğim gibi sizi çok fazla ihmal etmiş olabilir. Aklınızdaki kişinin çok fazla istekleri ve hayalleri var. E, kimisini gerçekleştirebiliyor, kimisini gerçekleştiremiyor. Hatta bir birçoğu hayallerin elinde patlıyor diyebilirim. Aklınızdaki kişiyi çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. Aklınızdaki kişi de sizi düşünüyor arkadaşlar ama e, yani şu an çok bir iletişim görmüyorum. Bakın yine düşüncelerinde de bir hareket, bir iletişim görmüyorum. Lütfen siz de bir hareket ve iletişime geçmeyin derim. Ondan bir haber gelene kadar. Şimdi kalp noktasına da burada Katina ile bakmak istiyorum. Katina'dan destek alalım. Kalp noktasında aklınızdaki kişi bakalım seviyor mu? <clears throat> Hemen şöyle bir desteğimizi alalım. Vay Ariman. Evet dedim zaten size arkadaşlar. Çok fazla arzular, istekler var. Ay kartımız geldi. Asiranta geldi. Afyon. Evet. Bir kart daha alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yani kalp noktasında şunu söyleyebilirim ki aklınızdaki kişi müthiş bir ikilem arasında. Şimdi bir tarafta eş faktörü var. Yani alışkanlıkları var. Uzun vadede e, yanında olan birisi var. Hatta e, eş faktörü dediğim gibi anne de olabilir. Yani çoluk, çoluk çocuk olabilir arkadaşlar. Şimdi burada e, evet e, yani bir üçlü ilişki var, onu söyleyeyim. Burada çok yoğun baskın bir gelen bir üçlü ilişki enerjisi var arkadaşlar. Şimdi aklındaki kişi evet yasak aşk yaşadığı kişiyi çok fazla arzuluyor, çok fazla düşünüyor. Korkuları var, kaybetme korkuları var, bu ilişkinin açığa çıkma korkuları var. Şimdi e, beni dinleyen taraf arkadaşlar burada Urmiya ile geliyor. Yani e, çok şey içinize atıyor olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişiyi böyle hani kırmamak, onu kaybetmemek adına e, belki işte bu kişi engellerinden yani eş faktöründen kaynaklı bile olsa hani birçok şey içinize atıyor olabilirsiniz. E, net bir şekilde duygularınızı böyle haykıramıyor olabilirsiniz. Bu içinizdeki biriktirdiğiniz o e, sıkıntıyı bir türlü aklınızdaki şeyi yansıtamıyor olabilirsiniz. Çünkü artık boğazınız düğüm düğüm olmuş. Hatta beni dinleyen arkadaşlar birçoğunuzun boğaz çakrası tıkalı olarak geliyor. Boğaz çakralarınızı açmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız derseniz YouTube'da zaten çakra açma ile alakalı bir sürü videolar var. Bunları lütfen bence de, deneyin ki işe yarayacaktır arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da dediğim gibi Asiranta geliyor.
Ee, yani aklınızdaki kişinin eş faktörü, evet, yani kendini e, eşine adamış. Burada e, bir enerji olarak geliyor arkadaşlar. Yani bu eş faktöründen kaynaklı e, yasak aşk yaşadığı kişiyle arasındaki bazen iletişim sıkıntıları, belki de <clears throat> hani o hissettiği enerjiyi dışa vuramama gibi sıkıntılar yaşandığı için ister istemez yasak aşk yaşadığı kişiyle de iletişim problemleri bence yaşanıyor. Ya da <clears throat> aklınızdaki kişinin kendini doğru ifade edememesi. Şimdi iki tarafı da kaybetmek istemiyor. Şimdi bir tarafta e, bence e, işte hani e, bir anne figürü olarak geliyor. Belki de işte çocuk, işte çocukların annesi, işte belli bir süredir yaşadığım e, bir enerji var hayatımda. Bir bağlılık var çünkü bir evlilik var ortada. Şimdi e, engeller de büyük olarak geliyor. Yani aslında iki tarafı da üzüyor olarak görünüyor. İki taraftan da vazgeçemediğini görüyorum arkadaşlar. Yani kalbinde iki kişiyi taşıyor. Dediğim gibi yani yasak aşk yaşadığı kişiye karşı gerçekten aşk ve tutku besliyor. Ama hayatındaki eş faktörünü de dediğim gibi anne figürü olmasından kaynaklı ve e, belli bir konfor alanı olduğu için de bırakmak istemiyor arkadaşlar. Benim gördüğüm ve işittiğim bu. Şimdi <clears throat> önümüzdeki vadelerde bakalım neler yapmak istermiş. Bakın evet, dedikodu yani ortaya çıkmasından ve bu durumun bir kaos yaratılmasından çok fazla korktuğunu görüyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi burada aklınızdaki kişinin evet bakın çok fazla korku yaşadığını görüyorum. Hatta bir kısmınız aklınızdaki kişinin eş faktörü yakalamış olabilir, mesaj yakalamış olabilir ya da bir şey duymuş olabilir. E, bununla alakalı da zaten aralarında e, bir takım sorun ve sıkıntılar yaşanacağını söylüyor. Bu önümüzdeki vadelerde yakalanmalar olabilir. Yani e, aklınızdaki kişi yakalanabilir dediğim gibi. Özellikle telefon. Telefonla alakalı bir yakalanma bir süreci, bir şey sıkıntısı yaşayabilir. Şimdi bundan kaynaklı e, işte belki de eş faktörüne daha fazla ilgi, alaka gösteriyor olabilir. Çünkü e, eş faktörüne karşı oldukça bencil ve oldukça soğuk davranan bir karakter olarak geliyor. Hatta sadece ona değil, yasak aşk yaşadığı kişiye dair bile e, zaten <clears throat> e, bir sanki böyle bazen sıcak bazen soğuk davranıyor olabilir. Şimdi ama bu önümüzdeki vadelerde yaşanacak olan dediğim gibi bir yakalanmayla alakalı bir sıkıntı gündeme gelebilir. Yani aile içerisinde biraz kaos ve sıkıntılar yaşanabilir bu önümüzdeki süreçlerde. Ee, şimdi burada ben çok bir atılım göremedim. Dediğim gibi yani bir haberleşme olacak ama şimdi burada yine bir birli vade geliyor arkadaşlar.
E, birli bir vade içerisinde aklınızdaki kişi yasak aşk yaşadığı kişiye de birli bir vadede adım atabilir. Bir haber alınabilir arkadaşlar. Yani sanki yasak aşk açılımı gibi oldu bu. Nedense kartlar bugün müthiş derecede bir aşk üçgeni verdi. Biz enerjilere bakalım dedik ama sanki yasak aşklar videosu çekmiş gibi olduk. Bakalım aklınızdaki kişi e, yani şu an şu an karşı karşıya olsanız size ne demek istermiş? Bir iki kart çekelim. Benim yolum senin yolun dedi arkadaşlar. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükredişimsin. Gördünüz mü? Yani aslında aklınızdaki kişi de sizinle aynı hislerde. Merak etmeyin. Bakın yine çok yoğun, yani yoğun bir enerji e, sürekli olarak e, böyle ruh eşi bağlantılı olarak geliyor. Çok şükür beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim. Bakın yine ruh eşi bağlantılı bir kart geldi. Sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı da haksızlık etmeyi de hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunsam beni affet. Gördünüz mü? Hmm, arkadaşlar burada eş faktörünü de kırmış olabilir. Bakın zaten az önce söyledik kartlar. Şimdi eş faktörünü de çok fazla kırmış, üzmüş olabilir ve bu önümüzdeki süreçte yakalanmayla alakalı da dediğim gibi eş faktörünün üstüne çok fazla e, hani affettirmek adına çok fazla ona e, hani ne derler ilgi alaka gösterebilir. Şimdi e, bir tarafta duygu yani yoğun duygular hissettiği bir kişi var. Ama bir taraftan da dediğim gibi eş faktörü var olarak geliyor. Bence ne yapacağını şaşırmış. Sana karşı koyamıyorum da senden gidemiyorum da, gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın. Yani burada bence yasak aşk yaşadığı kişiden gidemiyor arkadaşlar. Gidemiyor ama bir taraftan da burada Rabbimin emanetisin. Yani eş faktöründen bahsediyor arkadaşlar. Evet, yani durum bu. E, lütfen size uyuyorsa alın, uymuyorsa almayın arkadaşlar. Ama dediğim gibi aklınızdaki kişiden e, bir müddet belki de çok fazla böyle bir atak gelmeyebilir. Bu atağa gelmeme sebebi de arkadaşlar siz istemediği için değil. Eş faktörü çok fazla sıkıntı ve sorun yaşayacağı için. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Çok ısrarcı olmayın. Aramayın, sormayın. Geriye çekilin. Aklınızdaki kişiden haber bekleyin. Dediğim gibi yasak aşk yaşıyorsanız birli bir vade içerisinde aklınızdaki kişiden bir haber gelecek olarak görünüyor ama e, bu haber nasıl bir haber gelir size? Hı hı.
Şimdi bir kısmınız aklınızdaki kişi e, yani eş faktörle arasında yaşadığı sorun ve sıkıntıdan ufak bir kısım bahsedebilir. Yani neden belki sizi arayamayacağını ya da belki de bir müddet arayamayacağım ya da arama diyebilir arkadaşlar. Hani belki eşler arasındaki problemi size anlatmasa bile belki de hani bir müddet arama, ben aramadan arama, ben yazmadan yazma gibi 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 e, sözler söyleyebilir. E, dediğim gibi lütfen çok fazla üstüne gitmeyin, geri planda durun derim arkadaşlar. Evet. Lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu açılım size uyuyorsa arkadaşlar lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar danışmanlık almak istiyorsanız Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. TikTok ve Instagram'da lütfen takip edin. Evet, sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.